Evet, devam ediyoruz. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin NATO'yla var olmadık, gerekirse ayrılırız sözlerine C H P lideri Kılıçdaroğlu'ndan tepki geldi. Kılıçdaroğlu, NATO Türkiye için gereklidir, İktidar Türkiye'deki A B D üslerini kapatsın dedi.
Türkiye seçeneksiz değildir. Türkiye çaresiz değildir. Eğer şartlar içinde çıkılmaz hale bürünürse NATO'dan ayrılmak bile alternatif bir tercih olarak gündeme alınmalıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli yirmi dört Mayıs'ta partisinin grup toplantısında İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine ve Ankara'nın tutumuna değinmişti.
Türkiye'nin baskı ve dayatma altına alınıp sürecin oldu bittiye getirilmesiyle İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya dahil edilmesi karşısında Ankara kriterleri anında işleme koyulmalıdır. NATO'yla var olmadık, NATO'suz da yok olmayız.
NATO'dan çıkma seçeneği sunan M H P lideri Devlet Bahçeli'ye C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan NATO Türkiye için gereklidir tepkisi geldi.
Bahçeli de NATO'dan çıkmayı önermiş. NATO Türkiye için gereklidir ancak iktidar olarak ne kadar samimiler görmek isterim. A B D Yunanistan'ı üslerle doldurdu. Hedefleri net. Türkiye'deki A B D askeri tesislerini kapamayı getirsinler meclise. Kuvayi Milliye ruhuyla destekleyeceğiz.
Terör örgütü P K K, Y P G'yi İsveç ve Finlandiya üzerinden NATO'ya fiili ortak yapmaya asla teşebbüs etmesin. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelikleri terörizme evet demek, Türkiye düşmanlarına onu olur vermek anlamına gelecektir. Türkiye tamam demeden, vize vermeden, rızası alınmadan bu iki ülkenin hukuken NATO üyesi olması imkansızdır.
Bahçeli'nin NATO açıklamasına sosyal medya hesabından tepki gösteren Kılıçdaroğlu iktidara seslendi.
Biz neoliberalizme karşı olduğumuz kadar toprağımızda yabancı askere de karşıyız. Gerekeni yapmaya hazırız. Peki siz hazır mısınız iktidar sahipleri? Bu da sizin samimiyetinizin turnusol kağıdı olsun. C H P hazırdır. Bekliyoruz.